Son hazırlıklarını yapıyor. Hakem ve ilk düdük sesi geldi. Maç başladı. Sol kanata Ivan Cavaleiro. Cavaleiro içeri doğru kat etti. Havalandırdı. Gol pozisyonu ve top ağlara gitti ama bayrak havada. Offside. Ve gol kararı geldi. Gol kararı geldi. Koulouris'e koşuyor arkadaşları. Alanyaspor bir sıfır önde. Maçtaki ilk gol pozisyonu. Topu ağlara gönderen Koulouris. Türkiye kariyerinde ilk golü. Ahmet Aslan'ın yerine bugün Ersun Yanal'ın tercihiydi on birde. Jayden Oosterwolde kenara geliyor. Osayi Samuel. on yedinci dakika değerli seyirciler. Valencia. Osayi Samuel. Osayi Samuel oyunu durduruyor hakem. Faul. Osayi Samuel Yusuf mücadelesi. Ve hakem gitti yanına. Evet, sarı kart. Maçtaki ilk sarı kartı aynı zamanda oyuna girer girmez kart görüyor Osayi Samuel. Ferdi hücuma destek verdi. Ferdi süratlendi. Ferdi sokuldu. Ferdi ceza alanında açı daraldı. Kandeyaş kapattı önünü. Rossi. Rossi havalandırıyor uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu ceza alanı içinde ikinci hamle. Savunma. Fenerbahçe'nin yakaladığı ilk gol şansı Enner Valencia. Ferdi Kadıoğlu. Valencia Furkan mücadelesi, çizgiye taşıdı topu Enner Valencia. Valencia yerde. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. İsmail. Pas içeriye. Joao Pedro. İrfan Can. Havalandırdı uzak bölgeye doğru. Kafa vuruşu top ağlarda. Top ağlara gitti. Şimdi evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Offside.
Rossi'nin pozisyonu offside. Pozisyon ekranda sevgili seyirciler. İrfan Can'ın orta yaptığında Rossi'nin offside'de olduğunu işaret ediyor Mete Kalkavan. Ferdi. Valencia. Valencia. Valencia çekiliyor ve maçtaki ikinci sarı kart sevgili seyirciler. Uzun bir top sağ kanada doğru. Emre, Emre Mor sıyrıldı rakibinden. Emre içeriye girdi. Emre vurdu, Runarsson. Runarsson gole izin vermiyor. İkinci yarının en net pozisyonu. İsmail. İsmail yükseltti. Osayi Samuel ceza alanı içinde. Osayi Samuel penaltı. Fenerbahçe penaltı kazandı. Osayi Samuel ceza alana girdi. Bu ikili mücadele sonrasında Mete Kalkavan penaltı noktasını gösteriyor. Enner Valencia. Enner Valencia bir bir. Valencia. Fenerbahçe Alanya'da durumu bir bir yaptı. Süper Lig'de yirmi dördüncü golü. Gol krallığının zirvesindeki Enner Valencia. Ferdi'nin koşu yoluna Ferdi Kadıoğlu süratlendi. Ferdi sıyrıldı. Ferdi yerde buldu kendini. Hakeme dönüyor. Faul bekliyor Ferdi. Oyun sürüyor. Mia Zayt. Osayi Samuel süratle taşıyor topu. Sağında Valencia kaleye baktı. Vurdu, üstten out. Osayi Samuel. İsmail. İsmail o kalabalık grup arasından çıktı. İsmail top önünde. Alanyaspor'da sakatlık geçiren Ivan Cavaleiro. Ferdi. Ferdi giriyor içeriye. Ferdi vurdu, dışarı attı Ferdi. Tartışma var. Mete Kalkavan o bölgede. Bu arada Jorge Jesus yoğun itirazı devam ediyor ve kırmızı kart. Orta alanda topu kazandı Alanyaspor. Cabaleiro hızla taşıdı. Soluna döndü. Koulouris ceza alanı içinde. Koulouris çekti soluna. Vurdu, dışarı attı Koulouris. İsmail. Emre. Emre sıyrıldı rakibinden. Emre ceza alanı. Valencia. Valencia dışarı attı. Enner Valencia. Direkt dibinden dışarıya. Çok net bir fırsat harcıyor Valencia.
Gustavo Henrique. Serdar Dursun kafayla Valencia'nın koşu yoluna. Enner Valencia. Bir şans arıyor Fenerbahçe. Valencia girdi. Valencia yerde. Gözler hakemde. Korner diyor hakem. Penaltı bekliyor Fenerbahçe. Evet, izledi. Sahaya dönüyor. Ve penaltı. Fenerbahçe bir kez daha penaltı kazandı. seksen dördüncü dakika. Enner Valencia. Enner Valencia geldi. Gol! Enner Valencia. Fenerbahçe bir sıfırdan dönüş yapıyor. iki bir Fenerbahçe önde. Taraftarına koşuyor Enner Valencia. Gustavo Henrique bırakmıyor. Emre Mor. Sıyrıldı rakibinden Emre. Sokuldu. Emre vurdu. Süper bir gol. Süper bir gol Emre Mor. doksan artı iki Emre Mor üç bir. İkinci yarının başında üst üste iki kez fırsat yakalamıştı. Maçın son bölümünde harika bir gol attı Emre Mor. Alanya'da maç bitti sevgili seyirciler.